Arkadaşlar Limit Kimya kanalımıza hoş geldiniz. Konularımıza devam ediyoruz. Bugün periyodik sistemin artık son kısmındayız arkadaşlar. Elementleri tanıyacağız biraz. Elementleri periyodik sistemdeki konumuyla özellikler arasındaki ilişkilere bakacağız. Mesela periyodik sistemde elementler helyum dışındakiler değerlik orbitallerin oluşuna göre S, P, D ve F olmak üzere 4 ana bloğa ayrılırlar. Bu blokta S bloğundaki mesela 1A, 2A grupları var. İşte P bloğunda 3A'dan 8A'ya kadar var. D bloğunda B grupları var. F bloğunda da en alttaki iki satırımız var. Şimdi biz bunları bir inceleyeceğiz. Mesela S bloğu elementlerine bakarsak 1A ve 2A grubunu içeriyorlar. Peki 1A grubunu bir tanıyalım. Alkali metaller grubu diye bilinir. Hidrojen ametaldir. Yani alkali metaller grubu ama orada bir istisnamız var. Hidrojen ametal, diğerleri metaldir. Elektron dizilimleri NS1 ile biter. Yani son katmanları hep 1 oluyor. İşte 1S1, 1S2, 2S1 falan gibi hep S1 ile bitiyor. O yüzden değerlik elektron sayıları 1'dir. İyonlaşma enerjileri düşüktür. Kolay elektron verirler bunlar. Değerlik katmanlarındaki bir elektronu vererek artı bir yüklü iyon oluştururlar. Yani şunu verip işte ne oluyor? Artı 1 oluyor. X artı 1 diyebilirsin. Oldukça aktiftirler, kolay tepkime verirler. Doğada saf halde bulunmazlar. Çok aktif oldukları için hemen tepkimeye girerler. Erime noktaları düşüktür. Grupta aşağı doğru indikçe erime ve kaynama noktası değerleri düşer. Yani yukarıdakilerin erime noktaları biraz daha yüksek. Öz kütleleri diğer metallere göre daha düşüktür. Daha hafiftir 1A grubu metalleri. Oksijen tepkimeleri sonucu bazik özellikle oksit oluştururlar. Arkadaşlar alkali demek bazik, baz yapan anlamına geliyor. O yüzden bunlara da işte biz alkali metaller diyoruz. Bunlar baz oluşturuyorlar. Isı ve elektriği iyi iletirler zaten metal oldukları için. Hidrojen dışındakiler tabii. Atomik yapıdadırlar. Yine hidrojen dışındakiler. Hidrojen ne oluyor? Moleküler H2 olarak bulunuyor ametal olduğu için. Peki 2A grubuna bakalım. Elektron dizilimleri NS2 ile biter. Yani ne oluyor işte 1S2, 2S2, 1S2, 2S2, 2P6, 3S2 gibi hep böyle S2 ile bitiyorlar. O yüzden değerlik elektron sayıları 2'dir. Değerlik katmanlarındaki iki elektronu vererek artı 2 yüklü iyon oluştururlar. Yani şunu verip ne oluyor bunlarda? Artı 2 yüklü iyon oluşturuyorlar. İyonlaşma enerjileri alkali metallere göre daha yüksektir. Yani bunlardan elektron koparmak birazcık daha zor. Grupta aşağıya doğru iyonlaşma enerjisi azalır. Çünkü iyonlaşma enerjisi ne yapıyordu zaten? Sağ yukarı artıyordu. Alkali metallere göre aktiflikleri daha düşüktür. Zaten hani elektron koparmak falan da zor ya, tepkimeye girme istekleri düşük. Yoğunlukları, erime ve kaynama noktaları yüksektir ama. Yumuşaktırlar, işlenebilirler. Tepkimeye girme istekleri düşük ama bunların birazcık daha yumuşaklığı var, işlenebiliyorlar. Ha, 1A grubu da yumuşak, onlar da işlenebilirler. 1A, 2A grubu metalleri işlenebilir metallerdir arkadaşlar. Genelde yumuşak yapılıdır.
P bloğu elementlerine bakarsak helyum hariç elektron dizilimleri P ile biter. Yani helyumu zaten biz S bloğunda da dahil ediyoruz. Çoğu zaman helyumu S bloğu olarak düşünüyoruz. Diğerlerinin elektron dizilimleri P ile bitiyor. İşte ne oluyor? 1s2, 2s2, 2p2 gibi mesela nerede bu? 4A grubunda P bloğu elementi. 3A, 4A, 5A, 6A, 7A, 8A grubu elementleri P bloğu elementidir arkadaşlar. Mesela 3A ile başlayalım. İşte 3A'da bor, alüminyum, galyum, indiyum ve talyum elementleri var. Bor ametaldir, yarı metal olarak kabul edilir daha çok. Yarı metaldir diye düzeltelim onu. Bor yarı metaldir. Alüminyum metaldir ama özellikle amfoter metal, yani hem asit hem bazla tepkimeye giren bir metal olarak biliniyor. Grubun diğer üyeleri ise metaldir arkadaşlar. Borun ametal olduğunu hatırlatalım, düzeltelim. Diğerleri metal. Elektron dağılımları P1 ile bitiyor. Yani nasıl mesela 1s2, 2s2, 2p1. İşte şuradan 3A grubu geliyor. O yüzden değerlik elektron sayıları 3'tür. Kararlı bileşiklerinde artı 3 alırlar. Yani şunu verip artı 3 alırlar. Borun oksidi asidiktir. Yani bor oksitleri asidik özellik gösteriyor. Alüminyum ve galyumun oksitleri amfoter, indiyum ve talyumun oksidi ise bazik özellik gösteriyor. Yani bor zaten yarı metal olduğu için onun farklı bir durum var. Alüminyum, galyum amfoter özellik gösteriyorlar. Diğerleri ise bazik özellik gösteriyor. 4A'ya gelirsek kalsiyum, silisyum, germanyum, kalay ve kurşun elementleri var. Elektron dizilimleri NS2, NP2, yani nasıl 1s2, 2s2, 2p2 gibi. Karbon var burada ametal olan, silisyum, germanyum yarı metaldir. Kalay ve kurşun zaten günlük hayattan da biliriz, metaldir. Değerlik elektron sayıları 4'tür son katmanları. Bileşiklerinde eksi 4 artı 4 aralığında değişken değerlik alabiliyorlar. Çünkü burada ametaller var. Değişken değerlik alıyorlar arkadaşlar. Eksi de alabiliyorlar, artı da alabiliyorlar. Tabii metaller eksi almaz. Şunlar için söylüyoruz. Eksi 4 artı 4 aralığı. 5A grubu azot, fosfor, arsenik, antimon ve bizmuttan oluşuyor. Azot ve fosfor ametaldir. Arsenik ve antimon yarı metaldir. Bizmut metal. Artık burada bir tanecik metal kaldı. Elektron dağılımları NS2, NP3, yani 1s2, 2s2, 2p3 diye mesela yazabilirsin. 5A grubu yapar. İşte değerlik elektron sayıları 5'tir. 3 elektron almak isterler. Genellikle eksi 3 yükseltgen basamağına sahiptirler 8'e tamamlamak için. Yükseltgen basamakları genelde değişkendir. Eksi 3 ile artı 5 aralığıdır arkadaşlar. 6A grubuna gelirsek oksijen, kükürt, selenyum, tellür ve polonyum var burada. Oksijen, kükürt, selenyum ametaldir. Tellür ve polonyum ise yarı metal olduğunu biliyoruz. Elektron dizilimleri NS2, NP4. Nasıl mesela? 1s2, 2s2, 2p4. Kim bu? Oksijen 6A grubunda. Değerlik elektron sayıları 6'dır.
Bileşiklerinde 2 elektron alarak eksi 2 yükseltgen basamağına sahip olurlar. Mesela oksijen genelde öyle eksi 2 alıyor. Ancak genellikle diğerleri de eksi 2 artı 6 arasında değişken değerlik alabiliyorlar arkadaşlar. 7A grubu önemli bir grup. Halojenler diye bilinir. Elektron dizilimi NS2 NP5. Mesela floru yapsak. Flor 1s2, 2s2, 2p5 şeklinde diziliyor. Son katmanında 7 elektron var. Değerlik elektron sayıları 7'dir diyeceğiz yani. Bu grupta kimler var? Flor, klor, brom, iyot ve astatin var. Flor, klor, brom, iyot ametaldir. Astatin ise yarı metaldir ve radyoaktiftir. O yüzden rastlayabilmemiz biraz zordur. Her periyodun en aktif ametalleridir. Aktiflikleri de yukarıdan aşağı azalır. Çünkü ametalik aktiflik sağ ve yukarı doğru zaten artıyordu. Flor yalnız eksi 1 değerli kalır. Flor en iyi ametal ve sadece eksi 1 alıyor. Diğerleri eksi 1 artı 7 arasında değerli kalabiliyorlar. İki atomlu moleküler yapıda bulunuyorlar. F2Cl2, Br2 gibi. Hidrojenle bileşik oluşturup asit özelliği gösteriyorlar. İşte ne gibi? HF, HCl, HBr, HI gibi. Ve şöyle bir durum var. Hidrojenli bileşiklerde aşağı doğru asidik kuvvet artıyor. Yani HI en kuvvetli asittir bunlar arasında arkadaşlar. Ve grupta yukarıdan aşağı doğru inildikçe erime ve kaynama noktaları da artıyor. Flor, klor, brom, iyottan. İyotun mesela kaynama noktası en yüksek. Zaten oda koşullarında flor ve klor gaz halinde, brom sıvı, iyotsa katı halde. Yani aşağıdakinin erimesi kaynaması daha zor olmuş oluyor. 8A grubuna bakarsak soy gazlara helyum, neon, argon, kripton, ksenon ve radon. Helyum hariç değerlik elektronları 8. Yani son katmanlarında 8 elektron var. Helyumu biliyorsunuz şöyle bitiyor. 1s2 ile bitiyor ama 8A grubu alıyoruz. Fakat diğerleri nasıl bitiyor? 1s2, 2s2, 2p6. Mesela kim bu? Neon. Son katmanında 8 var. Orbitalleri tam doludur. O yüzden kararlıdırlar. Kimyasal reaksiyonlara ilgisizdirler. Tepkime istekleri düşüktür. İyonlaşma enerjisi en yüksek elementlerdir bir periyottaki. Fiziksel halleri gazdır, tek atomdurlar. Moleküler çekim kuvveti zayıf olduğundan uçucudur, erime kaynama noktaları çok düşüktür. Asal gazlar genelde atmosferde bulunur. Havanın damıtılmasıyla elde edilebilirler arkadaşlar. Peki gelelim D bloğuna, yani geçiş elementlerine. Tümü metaldir. 4. periyottan itibaren bulunurlar. Periyodik tablonun şu şöyle ortasındaki kısımdan bahsediyoruz arkadaşlar. Şuradan bahsediyoruz. Elektron dağılımları NS, N-1 D ile sonlanır. İşte ne gibi? Mesela 4s2, 3D, 5 gibi. Yani S sonra D orbitali geliyor. Bu elementlerin özellikleri bileşiklerinde genelde değişken değerlik alıyorlar. Mesela artı 2 de alıyor, artı 3 de alıyor falan gibi.
Oda sıcaklığında katı olup kırılgan ve serttirler. Yani bunlar katı halde ama kırılgan, sert bir yapıları var. Erime ve kaynama noktaları yüksek. D orbitalleri kısmen dolu olanlarda orbitaller arası elektron geçişleri kolaylaştığından manyetik özellik kazanıyorlar. Bazıları işte demir gibi, nikel gibi manyetik özelliği olanlar var. Civa hariç hepsi katıdır oda koşullarında. Aynı periyottakiler arasında atom hacmi ve iyonlaşma enerjilerinde fazla değişiklik gözlenmez. Yani bir periyot boyunca atom hacmi ya da iyonlaşma enerjisi çok fazla değişmiyor arkadaşlar. Bileşik yaparken D'den veya S'den elektron verebiliyorlar. Yani hem son katmandan hem de en son orbitalden elektron verebiliyorlar. O yüzden zaten değişken değerli kalıyorlar. F bloğuna bakarsak bu bloğda iç geçiş elementleri diyorlar. Bunlar nerede? Periyodik tablonun şu altındaki iki satırda. Buradan bahsediyoruz. Bunlara da iç geçiş diyorlarmış. 6. periyottaki iç geçiş metallerine lantanitler, 7. periyottakilere ise aktinitler denir. Bu ilk elementlerinden geliyor. 6. periyotta lantan diye bir element var. 7. periyotta aktinyum var. İsimleri oradan geliyor. Elektron dizilimleri F ile sonlanıyor. Kimyasal özellikleri birbirine benziyor bu F bloğu elementlerinin. F bloğu elementlerinin atom yarıçapları birbirine çok yakındır. Hepsi 3B grubu element olarak kabul edilebilir arkadaşlar. 3B grubu elementleri gibi artı 3 yüklü iyon oluşturuyorlar. Çünkü hepsi aslında periyodik tablonun şurasından çıkıyor. Yani 3B grubunun içinden çıkıyor. Birkaç tane artı 4 olan da var fakat çok kararsızdır. Genelde artı 3 alıyorlar. Lantanitlerin çoğu doğada bir arada bulunur. Aktiftirler. Sadece prometyum radyoaktiftir. Yani çekirdek tepkimesi de verir. Aktinitlerin ise hepsi radyoaktiftir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi yükseltgenme basamağı meselesi var bir de. Kimyasal bir reaksiyonda elektron alışverişi yapan bir elementin verdiği ya da aldığı elektron sayısına yükseltgenme basamağı denir. Bir atom yükseltgendiğinde elektron kaybeder ve kaybettiği elektron sayısı kadar yükseltgen basamağı artar. Mesela bir elektron kaybettiyse artı 1, 2 elektron kaybettiyse artı 2 olur. İndirgendiğinde ise elektron almıştır aslında. Mesela bir elektron aldığında eksi 1, 2 elektron aldığında eksi 2 olur. İşte biz bu yukarıya yazılan yüklere yükseltgenme basamağı diyoruz. Yükseltgen basamağını belirlerken bir kere element halde tüm elementlerin yükseltgenme basamağı sıfırdır. Demir, çinko, karbon ya da moleküler olsa bile sıfırdır. Yine element çünkü. Çünkü bileşik yapılmamış. Oksijen elementi peroksitlerde eksi 1 alır. Peroksit zaten biraz böyle görünüşünden belli oluyor. Oksijenin 1A ve 2A ile yaptığı bazı bileşikler. Böyle hidrojen artı 1, buna eksi 1 kalıyor. Zaten hidrojen burada artı 1 alır. Potasyum zaten sadece artı 1 alır. Oksijene eksi 1 kalıyor. Yani anlıyorsun zaten. Kalsiyum sadece artı 2 alıyor. Oksijene eksi 1 kalıyor. Yani bunları zaten görünce anlıyorsun oksijenin eksi 1 aldığını.
OF2 bileşiğinde ise flor sadece eksi 1 alacağından oksijene artı 2 kalıyor. Ya bu da oksijenin artı 2 aldığı durum. Diğer bileşiklerinde ise sadece eksi 2 alıyor oksijen. Yani oksijen aslında genelde eksi 2 alır. Burada istisnai durumlarını söylemiş olduk. Hidrojen <clears throat> bileşiklerinde çoğunlukla artı 1 alır. Ama metallerin yanındayken eksi 1 alır arkadaşlar. Yani metal hidrürü metal bileşiklerinde hidrojen eksi 1 aldığını biliyoruz. Ametallerle yaptığı bileşiklerde ise artı 1 aldığını biliyoruz. Oksijen eksi 2, hidrojen artı 1. Yine burada hidrojen artı 1, azot eksi 3 gibi. Ya da burada işte hidrojen artı 1, klor eksi 1 gibi. Ama metallerin yanında işte kalsiyum artı 2, hidrojen eksi 1 gibi. Yani metallerin yanında eksi 1, ametallerin yanında artı 1 alıyor arkadaşlar. 1A grubu metalleri daima artı 1 alırlar. 1A'lar her zaman artı 1 alır ama metaller hidrojende ayrı durum vardı söyledik. 2A metalleri daima artı 2, işte kalsiyum artı 2, baryum artı 2 gibi. 3A elementleri artı 3 alır. Alüminyum bilsek yeter zaten orada. Alüminyum artı 3 alır. Halojenler eksi 1 yükseltgen basamağına sahiptirler. Genelde böyle iki tür atom içeren bileşiklerinde diyelim. Mesela işte hidrojen klorür artı 1 eksi 1, sodyum iyodür artı 1 buna kaldı eksi 1 gibi. Halojenler çok atomlu bileşiklerine değişken değerlik alabiliyorlar. Ama florun hep biz eksi 1 aldığını biliyoruz. Yani flor ne olursa olsun eksi 1 alıyor ama onun dışında başka değerlikler alabiliyorlar. Mesela NaClO4. Şimdi burada klora ne kaldı? Sodyum artı 1, oksijen eksi 2, klora artı 7 kaldı bak. Artı 7 değerli aldı. İki atomlularda eksi 1 alıyorlar ama böyle karmaşık moleküllerde, karmaşık bileşiklerde farklı değerlikler alabiliyorlar. Flor hariç, flor hep eksi 1. Bir bileşiği oluşturan elementlerin yükseltgen basamakları toplamı sıfıra eşittir. İşte az önce şurada onu yaptık. Mesela SO4'ü yapmışlar. SO4'te kükürtün yükseltgen basamağı ama SO4'ün yükünün üzerinde eksi 2 olarak veriliyor. Şimdi bunlara biz çok atomlu iyon diyoruz ya da kök diyoruz arkadaşlar. Bunlar da sıfıra eşitlemiyorsun. Üzerindeki yükü eşitliyorsun. Nasıl yani? Diyorsun ki toplamı eksi 2 olacak. Oksijenin eksi 2 aldığını biliyorum yani. Ne yaptı burası? Eksi 8. Kükürte kaç kaldı? Artı 6. Bulduk. D bloğu elementlerinin birden çok yükseltgen basamağı olabiliyor. Bunların tek veya birden fazla yükseltgen basamağında bulunabilmesi değerlik elektronların dağılımı ve atom çapı ile ilgilidir. Hani hem S hem D'de bulunuyor ya. Yani bunlar işte değişken artı 3, artı 2, artı 3, artı 4 gibi farklı değerlikler alabiliyorlar. Yalnız çinko ve kadmiyum küresel simetrik oldukları için sadece artı 2, Civa mesela ancak aynı grupta, aynı 2B grubunda bulunan civa elementi atom çapı büyük olduğu için hem artı 1 hem artı 2 alabiliyor. Yani bunları biraz kuralı oturtmak zor arkadaşlar. O yüzden B grupları için net bir şey söylemiyoruz. Diğerlerini ama çoğunlukla işte oksijen, hidrojen, 1A, 2A, 3A bunları kurallarıyla bilirsek işimizi görüyor arkadaşlar. İşte bazı geçiş elementleri mesela manganın pek çok değerliği var. Kromun pek çok değerliği var. İşte kobaltın, demirin farklı değerlikleri var. Geçiş metalleri siyanür ve NO2 gibi anyonlarla kompleks yani karmaşık bileşikler oluşturabiliyorlar. Bu kompleks bileşiklerde üzerinde yine yük olabiliyor. Yani kararsız bileşikler oluşturuyorlar aslında. Şöyle bir sorumuz olsa amonyum ve nitrat iyonlarındaki azot atomlarının yükseltgen basamaklarını bulun diyor. Mesela amonyumda toplam yükü artı 1'miş ya. Şimdi hidrojen ametallere karşı artı alıyordu. Artı 4 yaptı. Buraya kaç kaldı? Eksi 3. Bulduk. Nitrata bakarsam oksijen ne alıyordu? Eksi 2 alıyordu. Eksi 6 yaptı. Buna ne kaldı? Artı 5. O zaman azotlar ne oldu? Eksi 3'e artı 5. B şıkkı diyebiliriz. HCNOF elementlerinin bağ elektronlarına sahip çıkma eğilimlerini vermiş. Yani bağ elektronlarına sahip çıkma neydi? Elektronegatiflik. Hangisinde oksijenin yükseltgen basamağı pozitiftir? Şimdi biz aslında yukarıdaki bilgiye gerek duymadan da yapabiliriz. Oksijen burada eksi 2 alır. Burada eksi 2 alır yanındaki ametallere bakınca. Ama florun bağı çekme gücü oksijenden fazla olduğu için biz demiştik ki flor hep eksi 1 alacaktır. Oksijene artı 2 kalacaktır. Yani OF2'de oksijen artı 2 alır arkadaşlar. Kromun yükseltgen basamağı hangisinde artı 3'tür diyor. Şimdi oksijene eksi 2 desek kroma ne kalıyor burada? Artı 6. Eksi 6 artı 6 kaldı burada. Bu değil o zaman. Oksijene eksi 2 desek kroma ne kalıyor? Burası eksi 6, burası artı 3. Evet, bu oldu. Şimdi burada kroma geleceğim ama SO4'ü bir bulsam. Şimdi SO4'ü ben kök olarak bilirim arkadaşlar. SO4 eksi 2 yüklü sülfat adı verilen bir köktür. O zaman bu eksi 2 alıyorsa burada artı 3 kalır. İşte eksi 6 artı 6. Bunlar da çaprazlayarak da görebilirsiniz. Bunun yükü 3, bunun yükü 2 şeklinde. Krom buradan artı 3 buluyorum. Buraya geldim. Şimdi K2Cr2O7 diyor ya. Mesela oksijen eksi 2 biliyorum. Potasyum artı 1. Burası eksi 14 yaptı. Burası artı 2 yaptı. Eksi 12. Burası artı 12 olacaksa kroma kaç kalıyor? Artı 6. Bir tanesine artı 6 kalıyor. Bir tanesine artı 3 kalmasını istiyorlardı. Yani bu da olmadı. O zaman ne derim ben buna? 2 ve 3 derim C şıkkı arkadaşlar.
Nötron sayısı 48 olan bir element atomunun temel haldeki elektron dizilişi bu şekildeyse ben bunun kütle numarasını falan her şeyini bulurum. Mesela nasıl dizilmiş bu? 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p6, 5s1. Kaç elektronu var? Şuraya kadar 20 desek 30, 36, 37. Yani bunun 37 tane elektronu varmış. Nötr olduğu için protonu da 37. Nötronu 48 ise ikisini topladım 85 mi yapıyor? Evet. Bu doğru. P orbitallerin hepsi tam doludur. Evet. P'ler tam dolu. Element 5A grubu diyor. Hayır. Ne oldu? 5s1 ile bitti. 1A grubu yani bu yanlış zaten. Artı 1 alır. Doğru. 1A grubu artı 1 alır. S orbitallerinde 9 elektron vardır. Bakıyorum. 2, 4, 6, 8. Bir de bu 9. Evet, bu da doğru arkadaşlar. C şıkkı yanlıştır. Şimdi bu bileşiklere bakarsam hepsi iyonik diyor. Hayır. Mesela H2O ametallerden oluştuğu için bir kere o kovalent bağ. Gitti. Fe2O işte demirin yükseltgen basamağı eksi 3'tür. Çaprazlasam eksi 2 artı 3. Evet, doğru. H2O'da oksijenin yükseltgen basamağı eksi 2'dir. Oksijen zaten burada eksi 2 alır. Sıkıntı yok. 2 ve 3 diyebiliriz. D şıkkı. Bir sıra sende sorumuz var. Yükseltgenme basamaklarını soruyor. Hangisi yanlış verilmiştir diyor. Na3PO4'te 6 diyor ki altı çizili element atomlarından hangisi? Burada tabi altı çizili çıkmamış. P'nin altı çizili arkadaşlar. Oksijen eksi 2, eksi 8 yaptı. Sodyum artı 1, eksi 5 yaptı. Fosfor artı 5 kaldı. Doğru. Burada azotun altı çizili. Eksi 6. Burası artı 1, eksi 5 yaptı. Buna artı 5 kaldı. Burada oksijenin altı çizili. Oksijen zaten hep eksi 2 alıyor bu bileşiklerinde. Sıkıntı yok. Burada klorun altı çizili. Eksi 1 ve artı 2 çaprazladığın zaman zaten doğru. Burada alüminyumun altı çizili. Eksi 2'ye artı 3. Alüminyum artı 3 kalıyor. Artı 2 değil. O yüzden bu yanlış verilmiştir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, periyodik sistem ünitemizi de tamamen bitirmiş olduk. Bizi takipte kalın. Ünitelerimiz devam edecek. Konularımıza devam edeceğiz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.